AGEN ALLWED olayı. Salari ve Martin Farr 26 ve 23 yaşındaydı. İkili, Güney Galler'deki AGEN ALLWED mağara sistemini haritalandırmak istiyordu. O dönemde başka bir kaşif olan John Parker, sistemin en uzun geçitlerinden birinde üçüncü bir sifon keşfettikten sonra görevi bırakmıştı. Ancak Martin ve Roger ilk iki sifonun ötesinde ne olduğunu görmek için keşfe devam etmeye kararlıydı. İlk keşif gezisine Martin tek başına çıktı. Çünkü Roger dizini incitmişti. Bu durum Martin'in yalnız devam etmesini oldukça tehlikeli hale getiriyordu. Üçüncü sifona ulaşmak başlı başına bir başarıydı. Çünkü yol hem karmaşıktı hem de oldukça uzundu. İlk sifon mağaranın yaklaşık 1 mil içerisindeydi. İlk iki sifon sadece 76 ve 25 metre uzunluğundaydı. Bu nedenle Martin bunları nispeten kolay geçti. Ancak üçüncü sifon çok daha uzundu ve daha önce hiç tam olarak keşfedilmemişti. Martin sonunda yeterince hava olup olmadığını sadece umabiliyordu. Neyse ki yaklaşık 260 metre yüzerek 3. sifonu geçmeyi başardı ve diğer tarafta ilginç bir şey keşfetti. Yaklaşık 550 metre boyunca zigzag çizen bir geçit ve sonunda kimsenin daha önce bilmediği dördüncü bir sifon. Martin bu sifonu keşfetmeye ve ardından geri dönmeye yetecek kadar hava tankı olmadığını fark etti. 4 ila 5 saat boyunca geri döndü ve Roger'la birlikte tekrar gelip bu dördüncü sifonu birlikte geçmeyi planladı. İkili 15 Haziran 1974'te geri döndü. Bu kez her ikisi de fazladan hava tankları getirmişti. Başarıyla dördüncü sifona ulaşıp rotayı haritalandırmak için bir kılavuz ip yardımıyla dalışa başladılar. Yaklaşık 120 metre sonra Roger'ın kılavuz ipi bitti ve sinüsleriyle ilgili problemler yaşamaya başladı. Bu ilk kez olmuyordu ama yine de devam etmeye karar verdiler. Martin kendi ipini çıkardı ve dalışa devam ettiler. Ancak çok önemli bir hata yaptılar. Mağara dalışlarında hava tüketiminde 3'te 1 kuralı diye bilinen bir prensip vardır. Havanın 3'te 1'i iniş için, 3'te 1'i dönüş için, kalan 3'te 1'i ise acil durumlar için ayrılır. Onlar ilk 3'te 1'lik kısmı zaten kullanmıştı ve Roger'ın ipi bittiğinde geri dönmeleri gerekirdi. Roger'ın tankı Martin'inkinden daha küçüktü. Geri döneceğini varsayarak kendi başına ilerlemeye devam etti. Bir süre sonra bir çakıl ve kaya duvarına ulaştı. Bu, sifonun sonu ve belki de bir hava boşluğu olabileceğini işaret edebilirdi. Ancak Martin hava tankındaki yarıyı geçmişti. Yani durum artık oldukça tehlikeliydi. Yine de ilerlemeye devam etti ve sonunda katı kayaya ulaştı. Hava boşluğu yoktu. Sağ tarafta bir geçit fark etti ve 9 metre kadar ilerledi ancak geçit bir çıkmaza çıktı. Geri döndüğünde Roger'ın hala orada olduğunu görünce şoke oldu. Martin hemen geri dönmeleri gerektiğini işaret etti. Roger, büyük olasılıkla yeterince havası kalmadığını fark edip Martin'in aradığı hava boşluğunu bulmaya çalıştı. Martin ise yaklaşık 40 metre daha ilerledikten sonra ana tankı bitti ve acil durum tankına geçti. Bu tank ona 4. sifonda yaklaşık 90 metre ve 3. sifonda 260 metre daha yol aldıracaktı.
neredeyse yetersizdi. Neyse ki daha önce 3. ve 2. sifon arasında kısmen dolu bir tank bırakmıştı ve ona ulaşmayı hedefliyordu. 4. sifondan çıkmayı başaran Martin, nehir kenarında oturup Roger'ı beklemeye başladı. Roger'ın tankı daha küçüktü. Kısa sürede çıkmazsa büyük bir problem olacaktı. 20 dakika boyunca Roger'dan hiçbir iz çıkmayınca Martin, onun 4. sifondan çıkmış olsa bile 3. sifonu geçmek için yeterli havası olmayacağını fark etti. Bir saat sonra Roger'ın havasının tamamen tükendiğinden emindi. Martin tekrar suya girip kılavuz ipi gererek gerginleştirmeye çalıştı. Ama işe yaramadı. İp artık bağlı değildi. Yaklaşık 130 metrede kesilmişti. Bu muhtemelen Roger'ın tank değiştirmeye çalıştığı noktadaydı. O dönemlerde tank değiştirmek oldukça zahmetliydi. Muhtemelen ipi kaybetmemek için kolunu ipten geçirmiş, vanaya ulaşmak için vücudunu döndürmüş ve ip dolanmıştı. Özgürce hareket edebilmek için ipi kesmek zorunda kalmıştı. Bu sırada hareketin yarattığı bulanıklık, silt da görüşünü azaltmış olabilir ve yanlış yöne yüzmüş olabilir. Artık Roger'ın havasının tamamen tükendiğine şüphe yoktu. Martin sakinliğini koruyarak diğer 3 sifondan da sağ salim geçti. Hemen yetkililere haber verdi ve Roger'ın cesedini arama çalışmaları başladı. Martin de dahil olmak üzere pek çok kişi bu aramalara katıldı. Ancak Roger'ın kalıntılarına ancak 1986 yılında, olaydan sonra 12 yıl sonra ulaşıldı. Cesedi çıkarmak çok riskli görüldü. Bu yüzden mağarada bırakıldı ve bir anı plaketi birinci sifonun girişine yerleştirildi. 1987 yılında başka bir kaşif dördüncü sifonu geçerek Martin ve Roger'ın o gün umutsuzca aradığı hava boşluğunu sifonun 267 metresinde buldu. Bu boşluk tüm zorluklara rağmen odası olarak adlandırıldı. Martin bu olaydan sonra bir daha asla 3'te 1 kuralını ihlal etmediğini söyledi. Ardından etkileyici bir dalış kariyeri sürdürdü. Bugün mağara sisteminin girişi kilitlidir ve yalnızca belirli, deneyimli dalgıçlara anahtar verilmektedir. FLOYD COLLİNS OLAYI. 1924 yılı Aralık sonlarında Floyd Collins turistlerin kolayca erişebileceği bir mağara keşfetti. Adı Sand Cave idi ve bir otoyola yakın olması nedeniyle oldukça ulaşılabilirdi. Collins, mağaranın keşfi için arazi sahipleriyle anlaşma yaptı ve gelirlerinin %50'sini almak üzere bir sözleşme imzaladı. Hemen çalışmalara başladı. Ancak belirgin bir giriş olmadığı için çoğu turist bu mağarayı ziyaret etmiyordu. Floyd, sonraki haftalar boyunca her gün saatlerce mağara içinde derinlere inerek kazı yaptı. 1925 yılının 30 Ocak günü dışarıda kar yağıyordu ve Floyd bir kez daha mağaraya girdi. Şaşırtıcı bir şeyle karşılaştı. Bir fenerle ilerlerken Turnaround Room olarak bilinen odaya ulaştı. Buraya birçok mağaracı çok ileri gitmenin tehlikeli olduğunu düşünerek geri dönerdi. Daha ileri gitmek için tek yol sadece 9 inç Yaklaşık 23 santimetre yüksekliğinde olan The Squeeze adı verilen dar bir deliğe girmeyi gerektiriyordu. Floyd bu deliği geçmeyi başardı. The Squeeze'in ötesinde yaklaşık 3 metre derinliğinde dar bir çukur gördü. Ayaklarıyla bu çukura indi ve en altta başka bir çukur buldu. Çöküntüleri temizleyerek ana mağaraya açılan bir yol gördü. Bir ip bağlayarak 80 fit, yaklaşık 24 metre aşağıya indi. Mağaranın dibine ulaştığında şaşkınlık içinde manzarayı izledi. Ama fenerinin ışığının zayıflamaya başladığını fark etti. Karanlıkta kalmamak için 80 fitlik inişi tekrar tırmanmaya başladı. Fakat feneri dar bir deliğe kayarak kırıldı ve tamamen karanlığa düştü. Mağara son derece dengesizdi. Bu yüzden dikkatlice hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Ne yazık ki görmeden hareket ederken bir kaya parçası gevşedi ve sol bacağına düştü, onu sıkıştırarak mahsur kalmasına neden oldu. Sağ bacağıyla kurtulmaya çalıştı fakat daha fazla hareket ettikçe kayalar daha fazla düşüp onu sıkıştırmaya devam etti. Saat 10'da yardım çağırmaya başladı ve birisinin onu duyup duyamayacağını umarak bağırdı. Tüm gün orada kaldı ve sabah saat 9'da sıkışmasının üzerinden yaklaşık 24 saat geçtikten sonra mağaranın sahiplerinden ikisi ve 17 yaşındaki oğulları Joel Estes onu kontrol etmek için geldi. Floyd'un ceketini mağaranın dışında gördüler ve ismini çağırdılar fakat yanıt alamadılar. İçeri girdiler. Ancak kısa bir süre sonra geçitlerin çok dar olduğunu fark edip geri dönmek zorunda kaldılar. Joel ise devam etti ve sonunda Floyd'u buldu. Floyd ona kardeşlerini çağırmasını istedi. Bir süre sonra Floyd'un diğer kardeşi Marshall Collins ve babası Lee Collins mağaranın girişine geldiler ve kurtarma çalışmalarını izleyen kalabalığı gördüler. Marshall ve bir başka adam Floyd'un bulunduğu geçidi genişletmek için içeri girmeye karar verdi. Saat 16'da Floyd'un diğer kardeşi Homer geldi. Floyd o gün Homer'in de gelmesini istemişti. Bu yüzden Homer reddettiği için suçluluk hissetti ve elinden geleni yaparak yardım etmeye çalıştı. Floyd'a ulaşmayı başardı ama yeni bir sorun ortaya çıktı. Dışarıdaki kalabalık birçok büyük ateş yakmaya başlamıştı ve eriyen buz mağaraya su göndermeye başladı. Bu da Floyd'un üzerine soğuk suyun akmasına neden oldu. 8 saatlik çalışmanın ardından Floyd'un kardeşleri dinlenmek zorunda kaldılar. Homer dışarı çıktığında kalabalığa çok sinirlendi ve yardım edemeyenlerin gitmesini söyledi. Fakat kimse onu dinlemedi. Gazeteciler gelmeye başladılar ve Homer'den röportaj yapmak istediler. Sorulardan bıkan Homer, onlara mağaraya girip kendilerinin görmesini söyledi. İçeride karmaşa ve söylentiler yayıldı. Bazıları Floyd'un zaten öldüğünü ya da mağaranın tamamen çökmüş olduğunu iddia ediyordu. Bunun doğru olmadığını kanıtlamak isteyen Marshall, kardeşini kurtaran kişiye 500 bin dolarlık ödül teklif etti. Fakat söylentiler yayıldıkça Floyd'u kontrol etmek için kendisi gitti ve onu hayatta buldu.
Floyd bir elini serbest bırakmayı başarmıştı ve gövdesine bir ip bağlanıp dışarı çekilmesini önerdi. Ancak bunu denedikleri anda ikiye çekiliyormuş gibi hissettiği için onlara durmalarını söyledi. Homer devamlı olarak toprak ve molozları temizleyerek yardımcı olmaya çalıştı ama tamamen tükenmişti ve tıbbi yardım alması gerekti. Floyd 95 saat sonra 16 Şubat'ta sabah 1.30'da bir işçi ona ulaştı. Ancak Floyd ölmüştü. İlk başta Floyd'un cesedi mağarada bırakıldı. Fakat daha sonra Homer cesedi çıkarma ve düzgün bir şekilde gömme için düzenlemeler yaptı. Bu dramatik olayın detaylarını paylaştığım videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu tür içerikler hakkında görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.